İyi günler arkadaşlar. Ee, depresyon, mutsuzluk, e, panik atak, e, takıntı sebeplerinden bir tanesi olan tesettürsüzlük e, sebebini inceliyoruz. Bunu okuduğunuz zaman ciddi bir rahatlama olacak bünyenizde eğer tesettür iseniz, tesettürsüz iseniz. Başlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini harama bakmaktan korusunlar. Namus ve iffetlerini esirgesinler. Görünen kısımları müstesna olmak üzere zinetlerini teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üzerlerine kadar örtsünler. Kocaları, babaları, kendi oğulları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kendi kadınları, mümin kadınlar, ellerinin altında bulunan köleleri erkeklerden, kadına ihtiyacı kalmamış, cinsi güçten düşmüş, düşmüş hizmetçiler yahut henüz kadınların gizli kadınlık hususiyetlerinin farkında olmayan çocuklardan başkasına zinetlerini göstermesinler. Gizlemekte oldukları zinetleri anlaşılsın diye ayaklarını yere vurmasınlar. Ey müminler! Hep birden Allah'a tevbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Ee, Nur suresi ve Araf suresinde geçiyor bu ayetler. Elmalılı Hamdi Yazır'a göre ayetin tefsiri: müminlere de, yani mümin kadınlara da söyle, gözlerini indirsinler. Helal olmayan erkeklere bakmaktan sakınsınlar. Zira bakmak zinanın postacısıdır derler ve avret yerlerini korusunlar. Tamamıyla örtüp zinadan korunsunlar ve zinetlerini teşhir etmesinler. Kadının zineti de, kadının zineti denince örfte taç, küpe, gerdanlık, bilezik ve benzeri takılar, sürme, kına ve benzeri elbise süsleri gibi şeyler de akla geliverir. Ey Ademoğulları! Her mescide gidişinizde zinetli elbiseler giyin ayetinde zinetin elbise demek olduğu da geçmiştir. O halde bu zinetleri açmak bile yasaklanmış olunca bunların mahalli olan vücudu açmak öncelikle yasaklanmış olur. Yani vücudu açmak şöyle dursun, üzerlerindeki zinetleri bile açmasınlar. Bununla beraber bir kısım alimler burada zinetten maksadın zinetin takıldığı, kullanıldığı yer olduğu fikrini kabul etmişlerdir ki yüz, sürme ve allık yeri, baş, taç yeri, el, yüzük ve kına yeri, bilekler, bilezik yeri, pazular, pazubant yeri, baldırlar, halhal yeri, ayaklar da eller gibi kına yeridir. Bunlardan başka aslında vücudun başka kısımları da açılmaz. Ayet-i kerimede geçen görünen kısımları müstesna bölümü şerh niteliğinde olan hadisi şerif Ebu Davud'un Müsned'inde rivayet edildiği üzere Ebu Bekir'in kızı Esma annemiz, kardeşi ve Resul-i Ekrem'in hanımı Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anh evini ziyarete gelmiş ve kardeşinin evinde de Medine sıcak olduğu için örtüsünü açmış. O sırada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve gelmiş ve onu böyle görünce mübarek başını öne eğerek demiş ki Esma, kadın kısmı büluğa erdikten sonra şu gözü, şu yüzü, bileklerinden itibaren şu elleri hariç hiçbir yerini başkasına gösteremez. Helal olmaz göstermesi buyurmuşlardır. Tesettür hakkında diğer bir ayette ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına hep söyle de cilbaplarından, dış elbiseler, dış elbiselerinden üzerlerini sımsıkı örtülsünler, örtünsünler ve onların tanınmalarına, tanınıp da eziyet edilmemelerine en elverişli olan budur. Bununla beraber Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir buyuruyor. Cilbap baştan ayağı örten çarşaf, ferace, car gibi dış elbisenin adıdır. Kadınların elbiselerinin üzerlerine giydikleri her çeşit tepeden tırnağa örten giysidir. Kadınların tesettür ettikleri her türlü elbise ve başka şeylerdir. Ümmü Seleme ve Hazreti Ayşe'den radıyallahu anh rivayet edildiği üzere cilbaplarından üzerlerini sıkı örtsünler ayeti nazil olduğu zaman ensar kadınları üzerlerine siyah elbiseler giyerek öyle bir ağırbaşlılık ile çıkmışlardı ki başları üzerinde kuşlar varmış gibiydi. Cahiliyet döneminde kadına hürmet yoktu. Eski cahiliye kadınlarından erkeklerin dikkatlerini çekecek şekilde göz alıcı biçimde çıkan, saygısızca davranılan kadınlar bulunuyordu. Bundan dolayı kız çocuklarını diri diri gömenler olurdu. İslam geldikten sonra ise kadının şanını, iffetini, iffetini vakar ve haysiyetle yükseltiyordu. Ve bu dinin peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem kızlarından utanan, hatta dışarı çıkamayan, yüzlerini kapatan bu topluma karşı ders niteliğinde kızı Hazreti Fatıma'ya radıyallahu anh ayakta karşılayıp gözlerinin içerisine bakarak hoş geldin gözümün nuru annem diyerek hitap ederdi. Hoş geldin gözümün nuru annem diyerek hitap ederdi. Müslüman bir kadın nasıl, nasıl örtünmelidir? Tesettür kadınların tanınmalarına, diğer kadınlardan vakar ve heybetli hürmet edilmelerine ve do- dolayısıyla incitilmemelerine elverişli olan biçimdir. Gerçi eziyeti kendisine davet edecek olan içi bozukları örtü tutacak değildir. Lakin imanlı temiz kadınların kirli bakışlardan, yuvalarından gizli inciler gibi korunmuş kalmalarına en uygun olan biçim de budur. Tesettür, fikri, zihni kapatmak ya da yaşamı sınırlayan bir vecibe değildir. Bilakis kadına verilen değerin şeklidir. Değerli bir mücevherin saklı kutularda muhafaza edilmesi gibidir. Kadınlar değerli bir mücevherdir. Örtüler onu muhafaza eder. Bu sebeple Nur suresi otuzuncu otuzuncu ayetinde öncelikle mümin erkeklere harama bakmaları yasak edilmiş ve namuslarını korumaları emredilmiştir. otuz birinci ayette ise bu emri yerine getiremeyecek olan zararlı bakışlara karşı Mümin kadınlara tesettür emri verilmiştir. Tesettür emrini Allah ve Resulü, Allah ve Resulü kıskançtır hadisi şerifinin mucibince Allah ve Resulünün değer verdiği kadına kadını sakınması ve muhafaza etmesi olarak da düşünebiliriz. Tesettürde ölçü ne olmalıdır? Tesettürde sadece saç, ölçü sadece saçı örtmek değildir. Nur suresi ve Ahzab suresindeki ayetlerin emirleri gereğince öncelikli olarak gözleri harama bakmaktan sakındırmak, namus ve iffeti esirgemektir. Ayet-i kerimedeki ölçüye göre tam vücudu el ve yüz hariç örtecek bir dış kıyafet olmalıdır. Dış kıyafetteki ölçü ise giyinik çıplaklara lanet olsun hadisi şerifindeki ikazı dikkate alarak dar, hatları belli eden, vücudu saran nitelikte olmamasına özen gösterilmelidir. Cahiliye kadınları gibi göstermeyin güzelliklerinizi, dikkat çekmeyin, çalım satarak yürüme, sesinde ölçülü ol, ölçü ol, ölçülü ol ayetlerinde buyurulduğu gibi makyaj, güzel koku gibi kadını hoş ve güzel gösteren her şeyi yani ziyneti kapatmak, teşhir etmemek gerektir. Yürüyüşündeki ve konuşmasındaki adab ve düstur ile ölçülü olmak tesettürün gereğidir. Hepiniz çobansınız, ellerinizin altındakilerden sorumlusunuz. Hadisi şerifindeki hatırlatılan sorumluluk icabı mümin bir erkek sorumluluğundaki mümin kadınlara tesettür noktasında nasihatte e, bulunmalıdır. Biliyoruz ki ilk bakış dahi haramdır. Yani kasten haram olduğunu bilerek bakıyorsak yüze bakmak dahi haramdır. Unutulmamalıdır ki Allah'ın Celle Celaluhu bütün emir ve yasakları insanoğlunun yaşamını güzelleştirmek ve düzenlemek içindir. Bu emir ve yasaklara göre yaşamınızı idame ettirdiğinizde huzur bulacaksınız. Tesettür, tüm, tüm ibadetler İslam dinini ve emir ve yasaklarına uyarak yaşamak ve her mümin erkek hem de mümin kadınlara farzdır. Herkesin hesabı kendine ait ve Allah'a Celle Celaluhu hesabı kendi başına verecektir. Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem mahşer günü bizi hatırlar mısın ya Resulallah sorusu karşısında Efendimiz üç yerde hatırlayamam Ayşem, sıratta, mizanda ve defterlerin herkese verildiği anda. Evet, buralarda kimseyi hatırlayamam buyururken ve kızı Hazreti Fatıma'ya ey peygamber kızı Fatıma, babanın peygamberliğine güvenme. Ahirete hazırlan ve nefsini Allah'tan satın almaya bak diye nasihat ederken bizlere ne oluyor ki? Kendimizden emin bir hayat yaşıyoruz. Ağlayacak çok şeyimiz var. Gamsızlığımız, dertsizliğimiz, ağlayacak halimize gülüşümüz, katılaşan kalbimiz, samimiyetsizliğimiz, haram ve günahlar içinde kendimizi kaybedişimiz, muhabbet, muhabbetten mahrumiyetimiz, cehaletimiz, ayaklar altında ezilişimiz. Ee, Allah'ım tesettürsüzlükten, haram olan e, yerlerimi kadın ya da erkeklere e, göstermekten, kadına haram olan yerleri, erkeğe haram olan yerleri, bunlar belirli. Bunları haram olanlara göstermekten tevbe ediyorum. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Allah'ım tesettürsüzlükten tevbe ediyorum. İnşallah beni hidayete getir. Amin.
Estağfirullah.